Lan. Erken. Video musun?
Evet.
Ne videosu?
Kanka.
Hı.
Part ikiye on altı like gelmiş.
Dur bakayım.
Bak bakayım.
Abi.
Ben bir iki dakika bekleyeyim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi kanalına bakıyor.
Wow. Dokuz. Lan.
Lan dokuz yüz elli.
Wow.
Wow.
Lan.
What? Kaç like?
Lan. Aa dur. Aa sen yapmışsın.
Evet.
İzlemediyseniz izleyin bize.
Arkadaşlar çok komik. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bugün part üç yapıyoruz. Dövüş part üç. Ne yazık ki on altı like gelmiş.
Allah kahretsin.
Evet.
<laughs> Bu sefer inşallah ben de vereyim.
Arkadaşlar erikleri görüyor musunuz? Burada da var.
Arkadaşlar biz iki dakika bekleyelim.
Salak gibi erik topladım. Bak nasıl. Eşe.
Erikleri, erikleri koyalım yiyelim. Erik isterseniz buradan alabilirsiniz. Şu nedir?
Bir tabağa metreleri ayırıyorum arkadaşlar. Abileri yerse. Bilmiyorum. Ne de olur.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle dayalım. Evet Güraycık burada. Ben dayadım şu.
Bunu çok sevindim ben.
Evet. Hadi Güray kalk kanka.
Like atın.
Güray kalkar mısın?
Neden like atmadın?
Kalk kalk. Oh, dur dur. Üç dediğimde. Bu arada kötü çekiyor gibi. Ben şöyle yapayım da. Tamam. Bir, iki, üç. Bugün sinirliyim arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum belki. Ha, dövüşmeye de çok güzel.
Kötü başladım lan.
Ne?
Kötü başladım.
<laughs> Kendisine tuzak kurdu artık.
Anladık.
İyi kitleyemiyordum ama bu sefer çok iyi kilitliyorum.
Abi ben kötüyüm bu sefer.
Bir, bir, bir parça kötü oluyor, bir part ben. Şimdi part dördün gelmesini istiyorsanız tamam.
yirmi like. Oh, inşallah gelmez, her gün böyle dayak yiyorum ben ya.
Ah! Başladı böyle.
Dur erik kalmış. Benim var.
Ya. Erik gelmiş.
Lan bu çok küçük. İster misiniz?
Evet. <laughs>
Ama ben yedim.
Ay. Şerefsiz. Oh, Brok gel. <laughs> Tuzak gel. Ah! Bu sefer gidemiyorum ya. Sinirliyim lan. Sabahtan beri sinirliyim arkadaşlar. Bir anneme sinirliyim bir de şey bir tane çocuğa.
Dur dur. Anlatayım şimdi bir tane olay. Arkadaşlar bir tane çocuk gelmiş bize sövüyor. Artistlik yapıyor.
Ölünü falan diyor.
O yüzden sinirliyiz. Bugün iyi bir dövüş olacak.
Ama ben roman izlemedim.
Allah kahretsin. Ben de John'u izlemedim. John! O yüzden dün dövüldüm. Sen izlemişsin büyük ihtimalle. Part birde. Yok, part ikide dövdün beni ya. Ah. Oh. Bu nasıl ikili vurdum arkadaşlar. Şöyle vurdum, ondan sonra yine vurdum. Bugün iyiyim ya ben dövüşte. Ha, dövüş çok güzel oluyor. Ben dövüşü çok seviyorum. Sizinle kapışmayı. Bir de... Ay siktir.
Ne oldu?
Ee, bir şey geçti. Bilmiyorum. Hayal gördük galiba arkadaşlar. Evet, ben gördüm galiba. Neyse. Hop hop. Oh. Yine şeyler arkadaşlar. One, two, three. John Cena gibi. SmackDown.
Öbür videoda dedim gayet iyiydi.
Öbür videoda üstüme falan atlamış. Atlamıştım, atladı.
Abi, abi ben bir roman izleyeyim mi?
Yok yok. İzlemek yok, başladık artık. Evet.
Bacağım!
Benim de bacağım acıyor.
Abi.
Lan.
Ah! Oh. Oh. Ah. Ah. Oh.
Üstüme zıpladı ya. Oğlum ben senin üstüne, üstüne hiç zıplamadım.
Zıplamadı zaten.
Yoksa ölürüm.
Aa, dünkü gibi yapayım sana. <laughs>
Ya!
Arkadaşlar orası ne dedi? Makaraymış artık. Bir videoya yirmi like atın. Aa, bir de abone olursanız sevinirim Mete ile bana.
Hala dövüşürken abone istiyor, aynı yamaç, yamaçlama. Toprak kanka gözlük ne?
İki dakika bu, bu, bu için.
Ya su istiyor gerizekalı ya. Of. Dislike atıyor böyle. Evet arkadaşlar, devam ettik. Yine mola verdik. Ben aslında mola vermedim. O su içti falan.
O da erik gibi.
Evet, e, bir erik yedim. Güçlendim. Dur bir dakika, kamerayı şöyle yapalım.
Yalan.
Okeydir. Bak dojlayamayacaksın yine. Lan! Dur. Nasıl oldu? Arkadaşlar dündekinin aynısını yaptık. Oha lan. Nasıl siktir?
Bir.
Arkadaşlar bu arada part dört son olacak. Part dört'ü yenen tamamen yeniyor. Ah yeter. Yeter abi yeter. Yeter ya. Sen kendini geliştirmişsin galiba.
Oğlum. Roman izlemedim ki dua et.
Ben de John Cena. Dua et bana.
Part ikide de izlemedim ama dövdüm.
Evet. Ben de part dört'ü izlemedim ama dövdüm.
Sakın. Sakın. Kanka sakın vallahi bak.
Bana ne bana ne?
Dur. Allah. Dur bir dakika.
Zıpladım.
Ah, arkadaşlar. Dur kaç. Nasıl bir duygu? Ah. Bacaklarım koptu.
Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan yeter. Bu sefer gerçek vurdum ya. Ah. Daha öyle vurma kanka. Ah.
Ah.
Her partta bunu yapıyorum ya. Her partta bunu yapıyorum artık.
Yapma bak kanka.
Korktum.
Al bir durdursan videoyu.
Niye? Tamam arkadaşlar durduralım.
Bacağım acıyor.
Başlattım arkadaşlar. Aa. <laughs>
Arkadan Allah belanı.
Vurmakla olmaz o iş.
Allah ben bir kere vurdum. Aa! Aa!
Ah.
Allah belanı. Bacağımı siktim dur. Of.
Of siktim arkadaşlar bu partta. Neyse yine durduralım.
Kafa bas.
Başlattım arkadaşlar. Dur vurmak yok şu anda. Kamerayı ayarlarken vurmuyorsun. Şimdi vurabilirsin istediğin kadar. Aa. Uh. Hayır. Kick.
Son anda kaçtım.
Korkak ki. <laughs> Yine koltuktan ses geldi o zaman. Değil.
Abi çok yorgunum ki ben erik topladım sonuçta.
Ben de öyleyim ya. Ben de yorgunum ama dövüyorum. Açım da ben arkadaşlar. Yani nadım dedim ama.
Bak.
Ya nasıl düşmedi bu?
Huh.
Ne oldu?
Allah. Anladık ki dur. Anladık ki dayak yememizi çok istiyorsunuz.
Evet.
Part dört gelirse yirmi like.
O kal.
Gelmezse bir daha yapmadım. dört son ay bu arada.
İnşallah gelmez.
İnşallah.
Part dörtte kazanan tamamen kazanıyor ve ona ödül olarak beş lira mı verelim kanka?
Aa! Evet.
Oğlum bittin sen sen. Bittin lan sen. Koy oğlum kamerayı.
Evet arkadaşlar. Şu an can çıkışıyor.
Ver.
Al.
Bittin sen, bittin.
Bittim.
Bittin.
Erik almam lazım.
Benim de arkadaşlar bir dakika. Erik yememiz lazım. Video on dakika olmuş. Neyse devam.
Göstereyim bu eriğin büyüğünü.
Hadi kanka ya, niye bir sürü aldın şimdi?
Üç tane var.
Mouse. Tamam başladı.
Bekle bekle.
Bana ne ya, bu ne ya, Erik alıp gelmiş başladı oğlum.
Erik var abi elimde.
Bir.
Aa!
İki.
Bekle kanka.
Amına koyayım, videoyu başlattık. Bir dakika. Sikeyim ben bu güreyi. Evet arkadaşlar, kapadım direkt. Başlat bile. Ve tamam be. Habibi.
Aa!
Sana sinirlendim. Sinirlendim. Sinirlendim sana, sinirlendim.
Otur otur. Otur.
Yok yok.
Oh, gözlük uçtu.
Bir. Ah, yine aynısı oldu, kafana vurdum. Tam vuramadım.
Ay çok fena üstüme atladı.
Oh, kalkalım. Gözlük uçtu yine videosu.
Arkadaşlar sizden yardım istiyorum. Bunu döveyim mi? Like atın.
Ah! <laughs> Delirdi lan.
Arkadaşlar Spiderman'im bakın. Çok sıcak hava. Lan. Ya kaydı, ayağım kaydı. En büyük hatam ne biliyor musun?
Ne?
Bu videoyu çekmek.
Aynen. Ah parmağım kanka görünmüyordu da.
Ah.
Bir parmağım bıraksan görürsek.
Dur abi dur. Allah belanı versin bir dur.
Ne beddua atıyorum lan.
Vermesin. Amin. <laughs>
Amin vermesin. Benim hatamla tekme atıyorum, sonra sen atıyorsun. Yiyor mu o tekmeyi? Sen de kaçtın ya.
Aa bak sen işte bu.
Aa, bir yere siktim amına koydum.
Otur otur.
Hayır hayır.
Oğlum düşmüyor.
Aa, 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 aa.
Ama nasıl?
Aa, oğlum.
Siktim galiba. Pes verebilirsin. Pes var oyunda arkadaşlar. Pes dediğinde kaç dakika oldu video? Bilmem.
En fazla kaçtı şu an?
on beş falan. Evet. Sinirlendim o kadar. Ah! Götümü vurdum.
Ah! Yardım.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Şu an var ya bir dur.
Şu an düşmeye halim kalmadı.
Like atmadınız diye, şu an abone olmadınız diye dövülüyorum bu çocuğa.
Lan like attılar galiba. Lan.
Like attım gördünüz.
Lan oh!
Aa! Aa! Çok fenaydı. Ay, oğlum ben bilgisayarda mıyım bilmiyorum ki.
Allah'ım!
Ah.
Arkadaşlar.
Like attınız, helal olsun size.
Çenem.
Şu an nasıl bir kilitliyorum biliyor musunuz mu arkadaşlar? Öl lan.
Görünmüyoruz galiba.
Ah.
Of çok fena vurdum. İşte bu bayılttım. Arkadaş bayıldı mı kanka? Bir dakika hareket etti, bayılmamış. Bayılmadı değil mi oğlum?
Hayır.
Oğlum çok fena bir koku koktu.
Erik yemem de geldi. Yok.
Ya yeter kanka. Sumak mı bu ya? Ya yeme ya, siktir git ya.
Videoyu durdursana.
Abi bu ne arkadaşlar, ben kapatıyorum kanka videoyu tamamen.
Hayır, iki dakika durdursana videoyu.
Yeter ama ha.
İki dakika dur.
Kapatıyorum tamamen ya.
İki dakika durdur.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Güreyi al.
Yaman bağırmıştı.
Ne?
Yaman varmıştı oğlum, baktım. Ne diyor diye yemek yiyor.
Aa. Aa.
Orada mouse bulmadım.
Evet.
Gerçek.
Ah. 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 İyi misin? Oh. Arkadaşlar ağlıyor şu an galiba. Kafasına vurdum evet. O çocuğu. Arkadaşlar ağlıyor galiba şu an. Bir dakika, gözünü gözü kapalı. Çekiyorum şu an. Yani iyi hareket etti bu. Oğlum bayılmadıysan kalk lan. Bir dakika.
Arkamdan vur böyle.
Evet arkadaşlar başladık.
Lan.
Ay ne oğlum Güray.
Lan. Güray. Lan. Bayıldı mı? Biraz önce de böyle bir şey yapmıştım ya. Kalktın ama. Ya Güray bayıldım ben işte, kalk ya. Oğlum titriyor falan bu çocuk. Oğlum iyi misin? Oğlum. Oğlum hakikaten bayılmış mı lan bu, bir dakika. Güray çekiyorum seni şu anda. Oğlum. Bayıldı mı ya?
Şaka. <laughs> Arkadaşlar size benden şakaladım, size inandıysanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben de vardım bu arada bu şakada.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mete'ye de söyledim.
Evet. Arkadaşlar şaka yapalım dedik.
İnandıysanız yorumlara yazın.
Evet.
Mete bana baktın da orada çok pis gülüyorum. Lan ne yaptın öyle?
<laughs> Uçurdum. Dur bir dakika kamerayı şey yapacağım. Heh, mal çakacağını anladım. Parmağım diyesim geldi. Of. Ah, dur. Dur sen de dur. Arkadaşlar ikimiz bayıldık ya. Çok kötü bir şey ya.
İnşallah yapar.
Bir.
Ah,
Yaptım yaptım onu. Ah, yeter. Bir. Lan. Yapamıyorum ya. Bir. Neyse.
Durdum.
Lan. Zıplayacaktım.
Sonunda o zıplamaya dayanamazdım, ölürdüm.
Ah. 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 Yeter. Yeter. Yap artık. Yap. Yap. Yap artık. Ölmek mi istiyorsun?
Evet.
Gerçekten mi? Bir. Ah. Ah, çorap kokuyor. Ah. Öldüm.
Öldüm. Ama pes değil tabii ki de.
Yap artık, yap.
Yapmayayım mı?
Yap.
Yapayım mı?
Yap lan.
Pat dört gelmesin ya. Gelmesin gelmesin.
Ah. Ah.
One, two, three. Yendim! Toxic! Ah. Yendim lan. Kalk. Budur lan budur. Budur.
Arkadaşlar. Dayak yediğim için yaptım amına koyayım. Ay.
Part bir ikide ben kaybettim ama. Bu sefer sen.
Arkadaşlar. Part dört gelmesin lütfen. Vallahi bu beni öldürür. Ama part dört gelirse bir şey yapacağım.
Kanka. Part dört gelirse ve part dörtte de sen kazanırsan ee, e, hayır.
Galip Bey.
Part dörtte de sen kazanırsan beraberlik oluyor. Part beşte olacak. Ne yazık ki erik yemeyeceğim. Geri bıraktım. Arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkürler. Seviyorum. Bye bye.